Ben Kuşadası'na gidiyorum. Ben Kuşadası'na gidiyorum. Ben Kuşadası'na gidiyorum. Görüşürüz.
İnşallah. Hadi abi sen de iyi bak kendine. Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle, evet.
İnşallah.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
İnşallah, inşallah.
Gördün?
Allah'ın
Biz de işte bu halimizden beri.
Allah ya. Merhabalar.
Hayır hayır ona değil. Amcaya sor. Neyse amcaya sor.
Bizim engelli çocuklarımıza böyle bir proje yaptıkları için çok teşekkür ederiz. Ee, özellikle İl ve Gençlik Spor Bakanlığı Müdürlüğü çocuklarımızı Kuşadası'na gönderiyorlar. Çok sevinçliler bizim çocuklar. Şimdiden heyecanlılar.
Merhaba, ben Ufukcan'ın annesiyim. Kuşadası'na gidiyoruz. yirmi beş aile ve yirmi beş çocukla birlikte. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Devamını diliyoruz.
İçin çok sağ olsunlar. Memnun olduk yani. Devamını da bekleriz çocuklarımız için.
Bir eğitimde de sadece olur. Bunların gezip dolaşıp aktivite yapma istiyorlar.
Siz neler söylersiniz?
Mutlu oluyorlar yani.
Nereye gidiyorsunuz
Otizm demek gezme, eğlence, mutluluk demek. Bizim üzerimizden ne kadar hafiflerse yük, o kadar biz de mutlu oluruz, bunlara da verimli
Şey, devletimiz de Allah razı olsun, emeği geçen herkes de Allah razı olsun. Bizim çocuklarımız farklı, onlar evde durdular mı canları sıkılır, sürekli gezmek istiyorlar.
şöyle oldu, ilk, şurası ilk.
Yani sürekli böyle e, dışarı çıkmak istiyorlar.
Ama çok güzel yani.
O çıktılar mı mutlu oluyorlar.
Bilmiyorum yani,
Çek çek çek. Hadi.
Güzel konuşuyor.
İyi misin?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsunuz?
İzmir'e.
İzmir, Allah izinler oradayız.
Allah izin verirse. Peki teşekkür ederim.
Tekledin.
Evet.
Yani biz de aynı şekilde iyi yani iyi oldu. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Siz neler söylersiniz?
Çok mutsuz.
Ben de çok teşekkür ederim. Yani bizi unutmadıkları. Yani bizler unutulmayalım. Bizler özelik. Özel anneleriz. Özel çocuklarımız var. Bizler unutulmayalım. Her zaman hatırlatalım. Yani eğlenceyi, gezmeyi bizim çocuklarımız da hak ediyor.
Hayırdır kardeş, meşhur mu edeceksiniz? Aydın abi neyse. Sen misin? Yok. Baban adının oğlu Albayrak. He. Bak diyor. Resmi görüntüsü
Aynen.
Aydın abi sen
Tabii ben bunu maalesef bilmiyorum. Ve aynı şekilde de ruhsal olarak da yani kalbi iyileştiren ilaçlarımız vardır. Bunun olarak ise meyve sebze
Öncelikle Gençlik Spor Bakanlığımıza, Gençlik Spor İl Müdürümüze bizlere böyle güzelsine bir desteklerinden dolayı hepsine çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Programın içeriğinden bahseder misiniz?
Programın içeriği, çocuklarımız inşallah hava şartları iyi olursa havuz, deniz, spor, e, faaliyetlerle resim boyama, eğlence tertiplenip e, güzel bir dolu dolu üç gün yaşayacaklar.
Abla böyle gelelim hocam. Ablacığım şöyle
Ağaçtan bu tarafa gel abla.
Biraz daha geniş alalım. Gel.
Hatta kardeşimizi de şu karaya alabilir miyiz yani?
Oğlum bir saniye, bir saniye bozmayın, bozmayın. Ayrılmayın.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi teşekkür ederim.
Merhaba. Orhan. Aa, söyle merhaba. Merhaba. Söyle merhaba. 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 Nasılsın? Hadi. Gel oğlum. Hadi.